90'lı yılların tanınan en büyük alimlerinden birisiydi. Türkiye'de bulunduğu yıllar da olmuştu. Karaçi'ye geldiğini öğrenince birkaç Türk arkadaşımızla beraber kendisini ziyarete gittik. Çok yaşlıydı. Yüzleri böyle yaşlılık çizgileriyle pirifani, saçı sakalı bembeyaz. Türkiye'den Türk öğrenciler olduğumuzu öğrenince böyle yüzlerindeki o yaşlılık ve yorgunluk çizgileri bir anda tebessüm çizgilerine dönüştü. Ve bana ve bize aslında kim olduğumuzu, dünyada nasıl bir yer tuttuğumuzu, ne anlama geldiğimizi ifade eden olağanüstü cümleler kurdu. Onu hiç unutmam. Dedi ki iki ülke var ki her ne zaman gitsem kendimi özgürlükten, kafesinden özgürlüğe kanat çırpan hür bir kuş gibi hissediyorum. Bunlardan birisi Türkiye, diğeri Pakistan dedi. Ve siz Türkler asla unutmayın dedi. Ki yeryüzünde ne olduğunuzu, kim olduğunuzu asla unutmayın. Bu gavurlar dedi, belki dedi Müslümandan bir kez korkar ama Müslüman Türk'ten iki kez korkarlar dedi. Aslında bizim milletimizin yeryüzünde bütün bir İslam alemi için, bütün bir dünya için ne ifade ettiğini anlatması bakımından benim için kıymetli, değerli bir hatıraydı Pakistan'daki. Buna benzer birçok hatıralarımız oldu tabii.